Evet arkadaşlar, B G C Outdoor Bot İmalat Atölyesi'nden hepinize bol bereketli günler. Bir arkadaşımızın isteği doğrultusunda çektik bu videoyu arkadaşlar. Fiber tabanlı botlara daha önceden yapılmış olan tüpün montajından önce fiberle tüp arasına mutlak suretle, bu tabii ki bizim uygulamamız, bir destek kumaşı atıyoruz arkadaşlar. Hem yeni yaptığımız tüpü fibere yapıştırmamız daha kolay oluyor. Hem de fiberdeki en ufak olabilecek çapaklardan dolayı botumuz zarar görmemiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Koruma destek kuşaklarını atıyoruz. P V C kumaşı P V C kumaşa yapıştırmış oluyoruz. Otomatikman ürün çok daha sağlam oluyor arkadaşlar. Tabi montajını yapmadan önce tüpler kesinlikle en az üç gün aşırı derecede basınç altında, ortalama sekiz P S I gibi üç gün boyunca deneniyor arkadaşlar. Ondan sonra montajı yapılıyor. B G C Outdoor Bot İmalat Atölyesi'nden hepinize bol bereketli günler olsun.